İnsanları evlere kapatmaya çalışıyorlar. Ve size aşılarla, şunlarla, bunlarla belli şeyleri verdiler. Zaten saatli bomba gibi gününü bekliyorlar. Günü tamamlayan pıhtısı mı gelecek, başka bir şey mi gelecek, sonra yatay geçiş yapacak yani. Herkes bir zamanını bekliyor. Yoksa şöyle düşünün, tamam mı? Şurada mesela diyelim bir fareler var değil mi? Her tarafta dolu, sizi rahatsız ediyor. Onlara göre siz fareden daha kötüsünüz yani. Hiçbir işe yaramayan, kendi işinde kendini bile geçindiremeyen, onlarsa hani milyar dolarlık işler yapan ve fareden daha kötü insanlar oksijen tüketiyor. Ya bunlar ne ya bunlar? Bunlar diyor ki yani bir hamam böceği gibi bir şey bunlar, anladın mı?
Evet.
Bunlara bir hani diyor fare zehri atalım farelere, bir atıyorsun yiyorlar, iki üç gün sonra hepsi geberiyor. Ya diyorsun bak gördün mü ne oldu halin. Ama insana bunu yapsalar bütün dünya hukuk mahkemeleri şunlar bunlar bir şeyler ayağa kalkacak. Onu da engelleyebilirler ama böyle bir şeyler başladığında yapamadıkları geri kalanlar bunların üzerine çekerler yani. O yüzden böyle tatlı tatlı. Hem başını okşuyorlar hem geçiyorlar böyle bir yere. Ondan sonra tatlı tatlı <laughs> hepimizi öpüyorlar yani. Ondan sonra biz de zaten ne derlerse ona doğru gidiyoruz. Diyorsun ki tam ağzıma tak böyle geti. Atın ağzına takıyorlar ya geti. Tam tak ağzıma geç arkama. Tam böyle hadi bakayım ye. Yavaş yavaş tam dediklerini yap. Bunun dışında bir şey yaparsanız oyun oynayamazsınız. Oyundan çıkarılırsınız yani. Öyle düşünün. O yüzden şu an mesela beni oyundan çıkmış görüyorlar. Ve hangi hareketi yaparsam onun önüne durmaya çalışıyorlar. Yani ben sizin iyiliği için, iyiliğiniz için bir şey anlatıyorum, bir şey yapıyorum. Bütün dünyadaki kardeşler. Sizden ne beklemiş olabilirim yani? Sadece veriyorum burada.
Evet. Hep veriyorsunuz.
Tamam mı? Sadece, sadece para dağıtıyorum onlara.
Buna şahidiz yani.
Ne bekliyorum onlardan yani?
Hiçbir şey de almıyorsunuz. Hep veriyorsunuz.
Yani ve onlara güzel bir şeyler anlatıyorum ve bir şeyleri uyandırmaya çalışıyorum ama onlar diyor ki yok yok böyle böyle. Bizim özellikle Türkler ya öyle bir şey olamaz. Hani içindesiniz diye bunu göremiyorsunuz yani. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir fitneci bir millet. Böyle bir dedikodu. Böyle bir hemen birbirine böyle şey gibi ne diyeyim. Hani bazı böyle iletişim kuran bir şeyler gibi bir anda kaynaşan, bir anda kötülüğe doğru götüren olay hiç kimse yok. Yani televizyonda bir adam çıkıyor az başarılıysa ha dur şunu şikayet edelim hemen. Hep böyle, ya arkadaş ne yapıyorsun? Sen de git sen de çalış. Sen de başar. Sen de aynısını yap. Ondan sonra öbürleri de bir yeri eline almış olanlar da aa diyor bir av geldi biz bulamadık diyor. Bizim alttaki saflar diyor bize bunu haber verdiler diyor. Hemen diyor paylaşalım elinde ne varsa bunun. Onlar da alıyorlar paylaşıyorlar elindekini. Onlar da teşekkür bile etmiyorlar yani.
Doğru.
Onlar da bak gördün mü cezasını buldu böyle böyle diyorlar. Ha ne korkunç ve ne komik bir şey yani. Yani sizin ekmeğinize bir yağ sürseler bari.
Kesinlikle.
Hani ya da sizi öperken yağ sürseler size bari.
Kesinlikle.
Onu da yapmıyorlar. Size bir kolaylık yok yani. Size daha acısı var yani. Anladın mı?
Maalesef.
Ama sadece hiç anlamıyorlar ve hiç anlamadıkları bir dünya. Sadece bir hedefe doğru gidiyorlar. Hedefte yani günümü nasıl daha rahatlaştırabilirim?
Efendim tıpkı ben e, şuna benzetiyorum yani şu anki yaşadığımız durumda. Şimdi insanlar mesela hani en güzel zamanlarında varlık ve sefa içerisindeyken nasıl ki e, Rablerini unutuyorlar ve en çaresiz ve savunmasız kaldıkları zaman da Ya Rabbi deyip semaya el açıp yalvarıyorlar ya, haykırıyorlar. Şimdi burada, burada da yani onun e, aynı şekilde bir benzerini yaşıyoruz yani.
Evet.
Şu an sefa içerisinde oldukları için hani burayı engellemeye çalışıyorlar ve karalamaya çalışıyorlar. Ama ve lakin benim en çok merak ettiğim şey şudur. O günü görür müyüm, görmez miyim bilmiyorum. Rabbim inşallah hayırlısı nasip etsin. O günü çok merak ediyorum. Hani özellikle
Şimdi ben sana bir şey söyleyeyim. İşte zaten macera burada başlıyor. Tamam mı? Ya benim bildiğim, benim bildiğim, çok bildiğim, sizi hiç bilmediğiniz çok şeyler var.
evet, o günü çok merak ediyorum.
Tamam mı? Ve bugünden ben size bunu buradan direkt konuşsam üç yüz tane adam dinliyorsa on tanesi yirmi tanesi şeytan yani. Anladın mı? O, onlardan yani. O yüzden bunu anlatamazsınız. Bir ileri gidemezsiniz. Şu noktada sizi yaşatmazlar yani.
Doğru doğru.
Öyle düşünün. Tamam mı?
Kesinlikle.
Ve ben sadece dediğin gibi işte bir Amerika'da bir tanesi var. Bilmem nerede bir tanesi. Bakıyorum bir mücadele veriyorlar, veriyorlar. Sonra bir bakıyorsun ufacık bir şey dökülüyorlar. Onların döküldüğü şeyin üstüne affedersin ben işemem yani. O adamın üstüne işemem yani. Affedersin. O onlar onların üzerine bütün ahiretin dünyasını kaybediyorlar yani.
Estağfurullah. Maalesef öyle efendim.
Anladın mı? Ve sonunda tam ya ben de iyiydim, ben de şunu yaptım, bunu yaptım. Mesela diyelim ki şu kapının önüne geldi. Sadece diyelim ki dışarıda birden çok büyük bir şey oldu. Kapıyı açsam kurtulacak dışarıda, o ölecek yoksa. Bu en yakın akrabam olsa o kapıyı açarsam adam değilim yani. Çünkü ben en gıcık kaptığım şey menfaatçi adamlar yani. İ- Böyle hani aa nasıl seni çok severim ya falan diye böyle gelip böyle değişik kelimeler konuşup yalakalar var ya. En çok gıcık kaptığım insan. Anladın mı? Hani onu böyle ona nasıl bir zarar versem hiçbir şey içim soğumaz yani. Öyle düşün. Öyle bir adam benim karşıma gelemez yani.
Ama öyle olmalı.
Anladın mı? O yüzden bugün ben onu göreceğim böyle yani. Bugün kafasına bassan sesi çıkmayacak olan ve aylarca, yıllarca bunun mücadelesini vermiş olan bazı kardeşlerimiz ancak kurtulacak olanlar yani. Öyle düşün. Yani bakıyorum herkes en yakınımda bile olanlar böyle hep olaylar burada onların da yani.
Evet.
İmtihanları. Anladın mı? Halbuki bana göre diyorum ki ne kadar sağlam ve sesleri çıkmıyor ama neticede insan yani. Yani insanüstü davranış gösteriyorlar.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle efendim.
on yıl, yirmi yıl insanüstü davranış gösteriyorlar. Şurada izleyenlerin bir milyon kat, yüz milyon kat daha fazlasında eziliyorlar ve her gün bunu yapıyorlar. Hiçbir canın dayanmayacağı kadar bir şeyler yapıyorlar. Öyle düşün.
Ama mesela şunların hepsi birleşse onların işi o kadar kolaylaşacak ki nasıl diyelim ki şu tek başına bir arabayı yokuş yukarı itiyor. İtemiyor, çareler buluyor. Ya bir çareler arıyor, tamam mı? Yani ya da bıraktığı anda araba aşağı kayacak, herkes ezecek gibi. Ama bırakamıyor. Ne yemek yiyebiliyor, ne içebiliyor, ne o arabayı bırakabiliyor. Buradaki bir tane haylaz gelip de dese ki bir omuz atsa arabaya beş dakika ona mola verse. Anladın mı? Ben şimdi şurada namaz kılacağım mesela. Telefona dur diyorum Ökkeş'i. Gidip acayip şeyler yapıyor. <laughs> Tamam mı? Bakıyorum burada kızıyorum. Yapmayacağı şeyleri yapıyor gibi başka şeyler söylüyor sonra bana. Sonra öbür tarafta da bakıyorsun şeytan gibi adamlar. Ya diyorum ki bak burada böyle böyle bir şey var. Anlamıyorlar. Hiç anlamıyorlar. Kimsenin ne yaptığını, onların ne yaptığını göremiyorlar bile yani mesela şeytanlık yaptıklarını yani. O kadar saflar yani.
Evet.
Çok korkunç yani.
Evet, maalesef.
Ama çok korkunç yani. Çok korkunç ve sadece sabretmek gerekiyor. Sadece bu kadar çok kudur, kuduruyorum böyle sadece. Kudurmamak gerekiyor. Yani ne yapayım şimdi yani? Onlar hayatlarını, çabalarını boşa gideriyorlar. Yani ömürlerini adamışlar ama hala daha kendi aralarında geçinemiyorlar mesela insanlar. Hala daha düzgün ayet mucibinde hadis ışığında yaşamayı beceremiyorlar. Yani madem Allah yolunda bir şey yapıyorsun, iyi geçin insanlara karşı. Her şeye karşı güzel, iyi bir insan ol. Yani kendine bir şey doğru görmeye doğru gitme yani. Kendine bir şeye doğru görmeye diye şeytan onlara böyle böbürlenmek, ya ben şöyleyim, ben böyleyim. Hele de bu şeyler çıktı ya şimdi işte bir klip çekip atmak falan, bir ata biniyor. Bak diyor ben nasıl ata biniyorum, bak işte ben nasıl tüfek atıyorum, bak ben nasıl araba kullanıyorum. Yani sen şurada bir adamı açıp da Allah aşkına söylüyorum sana Evren. Aa ne güzel araba kullanmış ya, nasıl at kullanmış, vay be şuna özeniyorum falan mı diyorsun yani. Ulan kim bu bilmem ne olanı diyorsun. <laughs> Tamam şerefsiz. Git bir de arkadan küfür edenler anasına vurdana küfür ediyor bir daha daha ya.
Doğru.
Onlar da zannediyor ki ben bir şey yapıyorum yani.
Doğru doğru efendim.
Anladın mı?
Kesinlikle öyle.
He.
Kesinlikle öyle.
Yani umrunda değil ama nerede bir alçak gönüllü, nerede daha düzgün, oturaklı, uslu bir adam varsa da bakıyorsun, izliyorsun, helal olsun adama. Baksana ne güzel konuşuyor, ne güzel yaşıyor ya da ne güzel bir şey yapıyor. Anladın mı? Demek çok farklı bir şey. Bunu yaş- yapabilmek yani.
Yani kesinlikle.
Hep birlikte bunu yapmak lazım. Evet.
Kesinlikle öyle efendim. Şimdi ben mesela sizinle ilgili şunu söylemek istiyorum. Hani az önce söylediğiniz gibi sizin zaten hani o şekilde zor olmanız gerekiyor.
Hı hı.
Hani çünkü e, sizinle birlikte olacaklar yani öyle sağlam olmalı ki öyle sağlam olmalılar ki her şeye karşı en iyi şekilde donanmaları gerekiyor. Ama burada mesela bizim en büyük hatalarımızdan biri gerçekten bu yani. Biz mesela burada onu e, sizin bile bize söylemeden önce bunu bir görev ve biat olarak bilip en iyi şekilde burada dikkat etmemiz gerekiyor yani. Hani bir şimdi hani şöyle bir deyim vardır. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Her zaman birlik ve beraberlik insanları daha iyi yerlere taşır yani. Şey olarak çalışmak anlamında. Ama e, tek kişiyi bırakmak doğru değil yani. Bu hiçbir zaman doğru değildir yani.
Hani evet doğru. Biz sizden mesela faydalanıyoruz. Sizden hep güzellikler duyuyoruz. Bak yemin ediyorum şu an vallahi de billahi de ben az önce yayına bağlandığım zaman sizi bir görmek istedim. Normalde ben yani çok özür dilerim yatacaktım. O kadar da yani halsiz ve yorgunum ki.
Ya git uyu abicim, sen git uyu.
Uykum
Hı?
yok ama şu an gitti biliyor musunuz? İşte o mucizeyi söyleyeceğim. Yani şu an uykum uykum da kalmadı.